Nasıl gidiyor Armağan Çağlayan'ın o muhteşem YouTube kanalı?
Eskisi gibi değil.
Niye? Ben seyrediyorum vallahi bayağı.
Ya bir kere artık daha çok kanal var anladığım kadarıyla. Bir de ya YouTube'da kendini yenilemek zor bir şey. Şundan dolayı zor bir şey. Mesela ben ya burada ben bir sitcom deneyebilir miyim falan diye düşündüm. Deneyemiyorsun. Acayip maliyetler. Ve şuna mahkumsun. Oturup karşılıklı konuşan kafalara. Ya da vlog tarzı çekimlere. Ona mahkum olduğun sürece de çok fazla aslında özgürlük alanın yok. Sınırlısın. Her şeye bir maliyet olarak bakıyorsun. Keşke yani YouTube gelse, ortak olsa YouTube'la beraber, Google'la beraber bir şeyler yapsak ama onların da hiç öyle niyeti yok. Onlar oturdukları yerden para kazanıyorlar. Çok şahane.
YouTube'da sana ortak olmayacaksa kim olacak zaten ya?
Ama onlar zaten oturdukları yerden benim ortağımla bir bakıma.
Bu seçim döneminde bayağı siyasetçilerle röportajlar yaptın sen. Siyasetçilerin hayatı ilginç mi sence?
Bence ilginç. Ya benim bakış açımdan ilginç.
En çok ne şaşırttı seni mesela?
Bugüne kadar.
Hı hı.
Totalinde mi yoksa?
Yani bilmiyorum. Yani son dönemi de söyleyebilirsin. Totali de söyleyebilirsin.
Ya bugüne kadar beni en çok şaşırtan Engin Altay oldu. Engin Altay değil. Engin Günaydın mıydı? Yok. Engin CHP eski grup başkanı Sakarya Milletvekili Engin.
Engin Özkoç.
Engin Özkoç.
Evet.
Adam mesela Sakarya'da stadyumda köfte ekmek satıyormuş.
Üf, ne yenir biliyor musun?
<laughs> Çok şaşırmıştım ve çok acayip, çok güzel bir hayat hikayesi anlatmıştı. Ama mesela en az seyredilen <laughs> videolardan bir tanesi. Öyle
Kemal Kılıçdaroğlu'yla Selvi Hanım'la da röportaj yaptın sen.
yaptım. Selvi Hanım ilk kez benim programıma çıktı.
Evet.
Başka sonra da yok.
Sonra da bir yerde görmedim ha.
İlk ve son.
Ne diyorsun Kılıçdaroğlu'nun siyasi kariyerinin geldiği noktada en son şimdi artık genel başkanlığı bırakıp Ankara'da ofisten Twitter <laughs> üzerinden yaptığı siyasete?
Niye böyle bir tercih yaptığını anlamakta güçlük çekiyorum açıkçası. Ya dışarıdan baktığımda şunu tercih ederdim. Hani siyaseti uzaktan izleyen birisi olarak. Kendisini Abdullah Gül gibi bir yerde konumlamasını tercih ederdim ama kendi tercihi. Anladığım kadarıyla bir gün tekrar aktif siyasete dönmek istiyor, öyle anlıyorum ben.
Bir gün tekrar.
Dönmek istiyor, öyle anlıyorum ben.
Sence şu an dönebilir mi?
Canım niye dönmesin? Türkiye parti mezarlığı gibi gidersin bir tane parti kurarsın.
Ha, CHP'de olmaz ama diyorsun.
Şu anda olmaz çünkü yeni yönetim çok başarılı bir seçimden çıktı. Ama bundan 3 yıl sonra yeni bir seçim olur. Parti yönetimi başarısız olur. Gene gelir adaylığını koyar.
Esas sürpriz şeydi bence. Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan seçilememesi.
Hiç sürpriz olarak görmedim onu.
Ben bayağı sürprizdi benim için de.
Niye?
Ya bütün CHP kulisleri bilen gazeteciler de diyorlardı kesin kazanacak tekrar. Değişimciler kazandı.
Bence hiç sürpriz. Yani o kadar ağır bir yenilgi <laughs> vardı ki seçilmesi sürpriz olurdu bence. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Sen Ekrem İmamoğlu'yla da Özgür Özel'le de yaptın röportaj. Özgür Özel'i doğru hatırlıyorum değil mi? Onları nasıl buluyorsun bu son seçim performansını, <coughs> uyumlarını?
Özgür Bey bizim ikinci görbeniye çıktı.
Öyle mi?
Bize çıkan ilk siyasetçi. Çok güzel bir programdı ve o çok seyredildi. Ne oldu?
<laughs>
Ağzın mı yandı?
Bunu böyle çok...
Ha?
Ağzım yanmadı abi. Ağzıma yapıştı. Özür dilerim herkesten.
Olsun.
Buyurun.
Bize çıkan ilk siyasetçi Özgür Bey. Çok güzel, çok güzel bir program ve çok seyredildi. Şimdi arada Özgür Bey çıkışlar yaptıkça gene top 20'de yükseliyor o program.
Ben de 1 milyona dayanmışım ama sende seyredilmemek mümkün değil abi. Yani senin seyircin ve bayağı biz seninle geçen sefer de konuşmuştuk. Şey muhteşem. Biz hep YouTube'da kısa videolar seyredilir biliyorduk. İlk kez Armağan Çağlayan bu yanlış bilgiyi düzeltti. 50 dakika falan seyrettiriyorsun sen.
Bir saati geçen videolar var. Ya YouTube hakkında çok yanlış bilinen şeyler var. Mesela ben ilk YouTube'a girecekken hep şöyle tereddüt ediyordum. Ya işte gençlik yeri falan orası, işte aman girmesem mi, gençler beni ne yapacak? Meğersem öyle değilmiş Candaş. YouTube eski solcu mezarlığıymış.
Öyle miymiş?
Bence öyle. Bence 30 yaş üstü eski solcular, <laughs> sosyal demokratların hepsi YouTube'da. Hiç genç menç yok orada. Gençler TikTok'ta. Hiç. Hiç yani.
Bizim fena değil ama ya.
Gençler mi?
Evet.
Ama seni spor mu diye bile.
Yok ya, Kafa TV'de ne sporu var? Sporu açacağız, daha açmadık.
Ha.
Bu vesileyle senin aracınla da duyurmuş olduk.
E sen zaten söyledin geçen gün.
Evet.